Çık çık çık. Geç abi, geç abi, geç abi. Geç abi. Geç abi. Geç abi. Geç abi. Geç abi.
Mehmet.
Al su, al su.
Örtü verin, örtü başörtüsü.
Örtü, başörtüsü.
Bir eşarp yok mu? Eşarp bir bayan eşarp yok mu?
Yağlığı ver. Yağlığı ver. Al tamam, tamam, tamam.
Tamam. Al, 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 tamam. Tamam, verdik. Tamam, tamam.
İmanını seveyim ben, imanını. Olsun, olsun, olsun.
Gel abla.
Gel sen geri çık hele.
Geri çık, geri çık.
Gel abla.
Gel Allah'ına kurban. Gel. Gel bırak.
Gel, gel abla.
Sakin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gel abla.
Gel bacım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
Gel.